Evet. Maine'de birazdan ıstakoz avlamaya gideceğiz. Daha doğrusu nasıl avlandığını görmeye gideceğiz. Ekip kalabalık. Böyle bir yer. Bakalım bizi nasıl bir tur bekliyor. Evet, tekne böyle bir tekne. Yarısı gölge, yarısı güneşlik. Biz tabii kulübün arkasında olduğumuz için güneşte kaldık. Ben böyle biraz sığındım buraya ama kalabalık oldukça. Bakalım nasıl bir macera bekliyor bize. Cıstak cıstak müzik de çalmazlarsa gayet güzel.
Look at how low the tide is. See how the rock color changes?
Park benches or rope swing. So uh, it's worth checking out. It's free and open to the public. You can go walk around. Uh, it's probably a mile and a half worth of trails. Probably take you forty-five minutes, an hour to do. And it's free.
Evet. Burayı geçtiğimiz an okyanusa girmiş olduk.
Evet. Ama dalgalı yok, dalgası kendi.
Dalgalı yok.
That beautiful beach over there to the right-hand side, that is Kennebunk Beach, also known as Gooch's Beach. It's the most popular beach in Kennebunk, very popular beach of the area.
I know.
And then that smaller beach over on the left-hand side, that's Colony Beach, named after Colony Hotel. That's that big white and red building right behind it. And that is the biggest and oldest hotel in Kennebunk, dating back to eighteen.
Evet. Dalgalar gittikçe artıyor. Kaptan az önce dedi ki okyanusa çıkınca mutlaka bir yerinizde teknenin bir tarafından tutunun. Dalga çok olacak dedi ama beklediğimiz kadar olmadı. Orada şey dedi, ne kadar çok alkol alırsanız o kadar hastalanırsınız dedi. Teknede <laughs> bira ve alkol satmaya çalışıyor. Reklamında böylesi. Evet. Buralarda bir yerde Bush'un evi de varmış ama henüz nerede olduğunu söylemediler. Başkan Bush'tan beri. Neyse, okyanusta tekne gezisi de yapmamış olmayacağız şu dünyada. Hadi bakalım.
Film in the T V show Dark Shadows, the soap opera started in the late sixties and then filmed all throughout the seventies.
Deterjan dökmüş gibi kirli yalnız bu arada okyanus.
You can actually rent it out now for twelve to fourteen thousand a week. Uh, you'll catch the or camera if you get bored around town.
Şimdi telefon çekimde ne kadar belli olacak bilmiyorum ama o burundaki şöyle parmak göstersem şuradaki ev Bush'ların evi.
If you guys look over your right, you see this big white and orange buoy right there to the right.
Amerikan başkanlarından Bush'un evi imiş.
That's kind of one of the like one o'clock, and then there's one at like ten o'clock, eleven o'clock, way out in the distance.
Evet, tam okyanusa bakıyor. Arkası orman.
Those are the security zone buoys for Walker's Point. So back when George Senior was the president, up until four years after his term, you were not allowed inside of those, uh, security zone buoys.
Bütün evler zaten malikane gibi. Yani Amerika'da öyle şey, müstakil ev olup da öyle küçük ev falan görmek pek mümkün değil.
It's fun to do one quarter nautical mile around the point.
Hepsi birbirinden büyük. Çok odalı, çok otopark, işte garajlı filan bahçeli neyse.
Uh, now you can get pretty much as close as you like.
Öyle bir yer.
Every once in a while I'll look back and I'll see a red dot on somebody's chest, and I know it's them.
Şimdi kaptan diyor ki <laughs> şurada bir duba gibi bir yer var. Oradan e, bu tarafa e, şimdi terste kaldı. İşte o başkanın evi olduğu için bu tarafa güvenlik nedeniyle kimseyi sokmuyorlarmış. Hiçbir tekneyi sokmuyorlarmış. Ama başkanlıktan sonra artık öyle bir sınırlama kalmamış. Serbest olmuş. Kim takar? Puştu demişler herhalde. Kusura bakmayın. Evet, şimdi tekneyi sabitliyor. Böyle seyyar bir sürü duba var. Onları takarak. Şimdi bizde olsa bir saat yüzme molası derdik ama burada Yusuf Yusuf. Ha, onların hepsi kafesmiş. O kafeslerden ne tutmuş? Ne var içeride? Evet, bir ıstakoz.
I'll grab some in a sec.
Evet. Şu o zaman.
He's right there. He found one.
I didn't find one. You don't like the lobster?
He's friendly. Look, he's so nice. Hi, friendly.
Ha, ısırmasın diye muhtemelen şey yaptı, bantladı.
Uh, now what do we do? Uh, listen, it's the lobster net.
Ee, bir tane çıktı.
All right, he's gonna take another one out of that
Well, I guess,
Kafesten.
cage.
uh, open that baby up.
Bu kafese böyle yemleri koymuşlar önceden.
Yeah, anybody wanna, anybody wanna bait?
You want a bait, Sean?
Bait the trap? 'Cause I don't want to. You wanna bait? Come on up.
Go ahead.
Evet.
Go around the other. Go around.
Careful, man.
Wait, why can you throw the bait out there?
Ready?
He's gonna put some in. Watch.
What do you use for bait? Uh, these are haddock, uh, like the fillet haddock. No, come on.
What? It's good. It's good for you. Grab right by the eyeball.
But the like,
You're good.
Sorry.
Önce de yakaladıkları balıklar var.
Anybody?
Sanırım bunları yem olarak kullanacakmış gibi bir hal var ama biraz çocuklara şova dönüştü bu.
pretty ugly. They just.
They're gonna put them in that bag to catch the lobster.
<laughs>
Come on, I don't want to touch him.
What happened to Sean? He's not got time.
All right, grab me. Go for it. Grab right by the, if you grab by the eyeballs.
Somebody's gonna do it.
Right by the eyes.
Oh, you're brave.
One finger, put a finger and a thumb in the eyes. It's just easier to grab.
You don't have to though.
Grab the eyeball.
Wait, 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 wait.
I'll go there, Captain.
Look, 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 look.
Oh,
Aa, eldivenle balık tutma mı olurmuş?
Oh yeah, now he brings out the gloves, huh?
<laughs>
Matthew, careful. Okay, well then stand right here and
Ew, Liam. Ew. So gross.
Yalnız balıkları da filote etmişler, şeyini almışlar, etini almışlar, gerisini yem olarak kullanıyor öyle.
Seven. You can't tell how old lobsters are.
Kocaman balıkları da ziyan etmiyor.
You put eggs in the tank, it took about ten years to get to become a keeper.
Kabuğu ama sağlam.
So that's probably just short. I'd say seven, eight.
Ne balığı olduğunu tanımam mümkün değil. Okyanusun değişik balıkları var.
Years old?
All right, what's for my hand?
Okay, look, he's gonna put it in there now. We're gonna bait.
Ha. Yem olarak onu kullanacak.
You don't like it?
Aslında kolay bir avlanma yöntemiymiş gibi duruyor.
Okay, what's
Kafesin işte öyle bizdeki kafesler gibi delikleri var. Balık içeri giriyor. Balık diyorum, ıstakoz işte dışarı çıkamıyor.
I always let them sit a couple days before I, uh, you do it.
Burada yemi değiştirdi. Olay bu. Evet. Bir daha merhaba. Evet, karşımızda Bush'un evi. Bush'un evi önlerinde artık ıstakoz avlanıyor. Dünya böyle küçük işte. Biz de olsun. O denizde böyle renkli renkli şeyler dubalar işte. Yani dubalar derken o işte ıstakoz için atılan ee, işte bu bir tane daha çıkaracak herhalde. Ee, sepetler diyelim işte. O sepetleri ne kadar önce koyuyorlar bilmiyorum ama önceden koyuyorlar. Sonra gelip onları da topluyorlar işte. Artık herkes renginden şeyine kendi sepetini tanıyordur ya da attığı bölgeden bilmiyorum ama şeyde çok fazla var. Yani görüntü alanında şimdi telefonda çok görünmeyebilir ama yani onlarca o şeylerden var. Atılmış o babalardan, dubalardan neyse adı işte seyyar.
Şimdi şurada önümüzde o kalabalık olanlar galiba. Yığın halinde olanlar.
Look at them, they're swimming.
Ha, fox balığı. Fok balığı da görmüş olduk böylece. Yani okyanusta. Burada bolca martı var. Burada
You need to make seal noises to make them come closer.
bir balina bir de köpek balığı gördük mü tam olacak.
Uh, Liam did show up a whole hour early to work just to sharpen the harpoon, so if any, if we have any volunteers who want to try to stick one,
Oldu.
Right here.
they keep getting air, dive back down,
Evet, telefonla zor. Ama orada suyun üzerinde yüzerek gidiyorlar.
and looking for all bait fish.
See a little black thing in the water. Right, right by that blue.
Başkan Bush'un evi burası. Altı yazlık evi ve hala her yaz gelip burada kalıyormuş. Kaptan buradaki kaptan öyle söyledi. Malikane aslında. Arkaya doğru ne var bilmiyorum ama vardır. Şimdi çevrili bir güvenlik kameraları var yine ön tarafta. Böyle okyanusa açılan bir malikane.
I would take this flipper to the right of center, and I would notch it. So I'd take my knife, and I'd cut a V in the tail. I would do that so when I threw the lobster back, every other lobsterman that caught the lobster, with or without eggs, they would see the notch, know that it was caught before with eggs, and know that they cannot keep it. Why we do this is 'cause we want all the breeding females in the water pumping out eggs every year. And the bigger the lobsters get, the more eggs they produce. Uh, lobster this size, a little bigger, can produce ten thousand eggs on the underside of the tail every year. A four or five pound lobster can produce a hundred, and a uh, ten or twelve pound lobster almost a million. So the bigger they get, the more eggs they produce. The biggest lobster, or actually, why don't we keep any of the big males?
Hmm.
We don't keep the big females 'cause they're the ones that are pumping out all the eggs. Why don't we keep the big males? Well, the big females don't wanna mate with the little males.